Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü konu başlığımız muhabbet kuşlarında yumurta belirtileri ve yumurtlamadan önce ne gibi belirtileri yaparlar hayvanlar. Bunları size açıklayacağım. Ve sonrasında güzel güzel haberlerim var. Bunları da sizlere paylaşacağım. Gördüğünüz gibi tüm takımlara mama verdim ve güzel bir şekilde tüm takımlar mamasına koyuldular. Gece geç saatte çekiyorum bu videoyu ve kuşlara da e, gece vereceğim. Bu mamaya daha doğrusu verdim. Sabaha kadar bunu yiyecekler. Tüm takımlar bitirecekler. Bundan şüphem yok. Burada yavrularımız vardı arkadaşlar. Onların hepsini e, sahiplendirdim ben. Toplu bir şekilde. Buraya da e, iki dişi bir erkek kuşu koydum. Burada takılıyorlar. Buradaki erkeğim e, biraz daha iyi oldu. Hareketlendi. Bakalım, umarım o da az daha toplayıp kendine e, eski haline getirir inşallah. İsterseniz konu başlığımıza da tekrar doğru dönelim. E, gördüğünüz gibi buradaki en son aldığımız takımdan ben yumurtlayacak yumurta belirtilerini söylemiştim. Videoyu izleyen arkadaşlarımız dışkılardan, hatta şöyle göstereyim. Şuralarda dışkılar var arkadaşlar. Görüyorsunuz galiba parmağımın ucunda. Ve birkaç yerde daha var. Büyüdüğünü ve çiftleştiğini söylemiştim. Sonunda arkadaşlar e, buradaki takımım yumurtladı. İkinci yumurtasını yaptı. Ve üçüncü yumurtası yarın itibariyle gelecek. Yani perşembe günü üçüncü yumurtası gelmesi gerekiyor. Ve bu yumurtalar dolu mu boş mu bilmiyorum. Buradaki takımı da ben daha önce kuluçkaya yatırmadığım için buradaki iki yumurtayı şurada benim e, albino pardon lutino erkeğimin olduğu kafese koydum. Oradaki dişim de yuvalın içinde yatıyor. İki tane yumurtladı ama bu yumurtalar e, burada eski erkeğiyle çiftleşen e, onun yumurtaları mı veya buradaki benim lutino erkekle çiftleştikten sonra oluşan yumurta mı bilmiyorum. Bunlara da bakacağız. Yumurtlayacak mı, devamı gelecek mi onlara da bakacağım. Ama Jumbo'nun iki yumurtası burada. Buraya kaydırdım şu an için. Buraya da boş yumurta koydum. Jumbo boş yumurtalara yatıyor. Hatta onu da sizlere isterseniz göstereyim ben. Şöyle arkadaşlar üç tane boş yumurta koydum. Hayvan e, girip yatıyor ve bir sıkıntı yapmadı. Umarım da yapmaz. Ve arkadaşlar e, kuşumuzda belirtileri neler? Bunları kısaca sizlere değinmek istiyorum. Gördüğünüz gibi kuşun bu bel kısmı biraz düşüyor arkadaşlar. Şu an gördüğünüz gibi.
Bel kısmı düşüyor. Altta popo kısmı arkadaşlar. Dışkı yapılan kısmın biraz üstü popo kısmı. Orada şişlikler oluşuyor. Ve en belirgin iki özelliğini söylüyorum sizlere. Umarım e, burası sizlerin çok hoşuna gidecektir ve sizler bu iki kuraldan kuşunuzun yumurtlayacağını ve yumurtlamayacağını net bir şekilde anlayacaksınız. Birincisi muhabbet kuşunuzun kuyruğunuzun sallaması arkadaşlar. İleri geri, aşağı yukarı. Yani kuş kuyruğunu hızlı bir şekilde sallıyorsa burada yumurtasının oluşup e, yumurtasını e, yumurt çıkaracağını anlam ifade ediyor. Çünkü hızlı bir şekilde yaptığında genelde o gün içerisinde kuşunuz yumurtlar. İkinci bir e, özellik de söylediğim gibi dışkı arkadaşlar. Hatta başka bir takımdan örnek verelim. Şöyle şurada dışkıyı görüyorsunuz galiba. Şunu açacağım. Şu köşede arkadaşlar. Evet, tam köşede, elimle göstereceğim. Şu köşede bayağı büyük dışkılar var. Görüyorsunuz. Aynı zamanda şurada, evet, mamanın arka kısmında bayağı büyük dışkılar var şurada. Bunlar arkadaşlar yumurtlayacak kuşun dışkıları. Onun da sebebini söyleyeyim. Dişi kuş genelde yumurtaların üzerine yattığı için veya yumurtlayacağı için yuvalıkta çok zaman geçirdiği için orada dışkısını biriktiriyor ve bir kere de dışarı yaptığı için dışkısı büyük oluyor. Bu iki kuraldan kuşunuzun yumurtlayıp yumurtlamayacağını kesin bir şekilde anlayabilirsiniz. Yani bunlar tecrübe gerçekten. Hani bunu e, tüm kanallarda bulamayabilirsiniz veya herkes, tüm üreticilerde bu bilgileri söylemeyebilirler. Çünkü herkes kendi çıkarının peşinde. Ama ben ama elimden geldiğince hobi amaçlı yaptığım için tüm bildiğim bilgileri sizlere paylaşacağım. Sizlerin de umarım ihtiyacı e, ve düşünceleri biraz olsun e, hafifler. Çünkü yani bir takımdan yavru almak isteyen arkadaşlarımız var. Küçük kardeşlerimiz var. E, onlar da bir adet yavru almak e, kendi kuşlarından çok çok istiyorlar. Ben de çok zamanında, yani geçmişte ben de istiyordum. Çok şeyler yapmıştım. Kuşları haftada bir değiştiriyordum, yerlerini değiştiriyordum. Araştırıyordum arkadaşlar ama nafile. Sonra anladım ki bir üreticiden böyle beğendiğiniz, güzel anlattığını düşündüğünüz bir kişiden izleyip tüm bilgileri ondan almanız gibisi hiçbir şey yok. Ben de e, o şekilde yapmıştım. Sizler de umarım e, bu şekilde hoşunuza gidiyordur videolarım. Ve e, sizlere küçük küçük notlar vereceğim. Yani bu videonun başında olabilir, sonunda olabilir. Tamamını izlerseniz faydalanırsınız. Bu konuda da şüpheniz hiçbir zaman olmasın. Mesela mama, ben bu mamayı aldım arkadaşlar. Çok çok memnunum. Nedenine gelecek olursak iki çeşit mama almıştım. Biri meyveli.
Ve diğeri de e, ballı mama. Benim yüzde doksan beğendiğim mama ballı mama arkadaşlar. Bunun da sebebi nereye bağlayacağım hemen söyleyeceğim. Yumurtlama için arkadaşlar bal bildiğiniz gibi bir kızıştırıcıdır aslında. Kızıştırıcı içerisinde olduğu için direkt kuşlarımız hızlı bir şekilde içgüdüsel olarak o mamayı yediklerinde, tabi bir kereden bahsetmiyorum, belirli dönemlerde ve bu sıklığı sabit tutmanız gerekiyor. Yani haftada bir verecekseniz değiştirmeyin ama haftada iki kere vermeniz çok çok iyi. Her hafta iki kere mama verirseniz kuşlar gerçekten bir anda kızışıyorlar. Onu da şu an sonuçlarını gördünüz. Tüm yuvalar neredeyse dolmaya başladı. Ben e, bunu sizlere de e, yuvalık açılışı yine yapacağım. O zaman güzel güzel yavrularımız da renklenecekler. Bunları da paylaşacağım. Ve o yavrulardan da yine çekiliş yapacağız. Bana en fazla destek veren kişi. Ben e, tüm videolarımda söylüyorum. Bana destek veren kişiye ben çekiliş sonucunda bir yine e, kuş sahiplendirmek istiyorum. Annemiz yavruları besliyor. Rahatsız etmeyeceğim, açacaktım ama. Ee, söylediğim iki kural arkadaşlar. Ee, hayvanınızın e, poposunda yumurta olup olmadığını anlayabilirsiniz. Ve gördüğünüz gibi mamasını yedi, dişi ve erkek direkt yuvalığa girdi. Bu da kuşun içerisinde <clears throat> yumurta oluşturduğunu gösteriyor arkadaşlar. Yani mesela buradaki takımımızda bir tık yok şu an. Yani bunlar yuvalığa girmiyorlar ve yuvalığın içine zaman da geçirmiyorlar. Yani demek oluyor ki bunların şu an yumurta oluşturmadığını anlıyoruz. Eğer ki bunlar da yukarıdaki takım gibi yuvaya girip zaman geçirmeye başlarsa ve dışkısı büyürse, aynı zamanda dişinin e, kuyruk kısmı ileri geri e, aşağı yukarı sallandığı zaman dişi yumurta oluşturduğunu biz anlıyoruz. Onun dışında şöyle örnek vereceğim. Şimdi burada daha önceki videolarımı izleyen arkadaşlarımız bilir. İki tane ben e, gaga taşı koymuştum. Birini buraya asmıştım yuvarlak olarak, birini buraya. Gördüğünüz gibi buradakinden çok küçük bir parça kaldı ve ben temizliyorum ama zaten yerde de gaga taşının kırıntıları duruyor. Yumurtlayacak kuş yumu içerisinde e, yumurtanın kabuğu yani kalsiyum oluşturacağı için e, aşırı derecede kalsiyuma ihtiyaç duyar ve e, onun dışında e, agresifleştiği için plastik folluğu, yuvanın içindeki plastik folluğu kemirir, tünekleri kemirir. E, kızgınlıktan e, plastik suluğu kemirebilir. Bu gibi şeyler yapar arkadaşlar. Bunlar çok çok normal. Sizler de kuşunuzda bu gibi belirtileri görüyorsanız bunlar kızıştığının veya yumurtlayacağının belirtisidir.
Ee, söylediğim gibi kuşlarınız anlaşması gerekiyor. Anlaştıktan sonra bu işlemler zamanla olacak tabi. Bir anda direkt bir yumurtlama, bir çiftleşme beklemeyin. Ve yavru yumurta isteyen arkadaşlarımız varsa da şu şekilde yapabilirler. Benim videolarımı izleyip oradan bilgi sahibi olup ve videolarımı izledikten sonra da e, yavru sahibi olabilirler. Ben bunun iddiasını da veriyorum arkadaşlar. Gerçekten söylediğim şeyleri yapın. E, yapan arkadaşlarım sonuçlarını alıyorlar. Bana da yazıyorlar gerçekten. Çok mutlu oluyorum. E, bunun hatta şöyle lafımı keseceğim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu an dişimiz yuvaya bakıyor. Erkeğimiz onu yuvaya itekliyor arkadaşlar. Yani burada anlaştıklarını gösteriyor. Eğer ki bu takım yuvada zaman geçirirse ve yuvaya dişi benimserse erkek e, kur ötüşleri yapıp dişiyi bir süre sonra e, çiftleşmeye ikna edecek ve çiftleşecek. Zaman geçirecek dişi yuvalıkta derken bir hafta, yani çiftleştikten bir hafta sonra ortalama yumurta gelecek. E, bu da arkadaşlar bakımla alakalı, temizlikle, hijyenle ve iyi bakımla alakalı. Gördüğünüz gibi ben gecenin e, şu an biri oldu galiba. Bir de size bu videoyu çekmek istedim. Ve kuşlarımıza güzel bir mama yaptım bu saatte. Burada yavrularını besleyen takımımız erkeği mama yedi, dişiye kusuyor gördüğünüz gibi. Dişi de yavrulara kusuyor. Mesela tüm takımlar güzel bir şekilde bu saat olmuş, lambaları açık. Güzel bir şekilde e, hayvanlarına, yavrularına veya yumurtalarına bakıyorlar. Bu alttaki kafesim de boş. Bakacağım. E, oraya da e, yeni çıkan yavruları aktarabiliriz. Duruma göre hareketler edeceğim. Yani şu an itibariyle burada üç takım e, dolu. Şu takım doldu. Bu takım dolu. Buradaki takım doluydu. Bir yavru kaldı. Bu da dolu. Sadece şu an boş olan bu takımımız var. Bu da ilgisini şu an görüyorsunuz sizler de canlı canlı. Benden e, yavru yumurta, pardon yumurta diyorum. Yavru isteyen arkadaşlarımız varsa da rezerve edebilirler. Ayaklarında bilezikleri var. Ve benim e, kuşlarım arkadaşlar sağlıklı ve bakımlarını siz görüyorsunuz. Onun dışında e, güzel yavrular atan sağlıklı kuşlar. Buradan eğitim için ve e, üretim için benden kuş almak isteyen arkadaşlarımız varsa Instagram üzerinden bana ulaşabilir. Ben kendisine yardımcı olacağım. Gerçekten hem fiyat konusunda hem yapması gerekenler konusunda. Bunda şüpheniz olmasın. Bugünkü videoyu da arkadaşlar burada bitirip e, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.